Her, her silahı görebiliyoruz.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şey oynuyoruz. P U B G Mobile.
Hadi. Şimdi hazır olalım. Ömer başla. Başladık. Neden ona girdin oğlum? Kütüphaneye gir.
Hayır.
Oğlum kütüphaneyi seviyorum ben. Kütüphanede daha iyi. Kütüphanede iyi oluyor. Kütüphanede yeniden doğabiliyoruz.
Hayır dur, hangar ne? Ha, böyle yapacağım.
Hazırım. Hadi. Oğlum neden onu seçtin?
Ha, hı. Ben onu seçmedim. Bu ne?
Hangar yaptın ya.
Hmm. Ne oynayacağız biliyor musun? Ağır silah.
Ben daha silah yok.
Seni atayım, sen yükle.
Hı.
Herkesleri rütbesiz, diğerleri yükle burada. Arkadaşlar Taha da hemen yüklenir. Bekleyin iki dakika.
Evet, yüklüyorum. Yüklendi ağır silah.
Ben sana istek atıyorum. Gittim ben, gittim ben, dedim dedim gittim.
Kanka bir bekle. Tamam, başladık arkadaşlar.
Evet.
Birbirimizden uzaklaşmayacağız. Oyunda yenilmemeye çalışacağız.
Evet. Ağır silah modunda sen ölürsen çağırırım seni istediğin kadar.
Evet. Şimdi bakalım.
Ağır silahta çağırma var mıydı lan?
Hatırlamıyorum. Ben ben hiç ağır silaha girmedim ki.
Ben de eskiden oynuyordum ağır silah. Bir iki kere girdim. Ya bayağı girdim işte.
Arkadaş,
Yüz kere falan girdim yani.
arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi market var.
Bayağı ama eski. Evet.
Yerlerde sarı e, paralar görüyorsunuz. O paralarla e, o marketten istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Paranız yetiyorsa alabiliyorsunuz. Biz me- biz mesela kullanıyoruz. Ve çok da öneriyoruz.
Arkadaşlar benim gözlüğüm var ama gözlük ala ala duruyorum.
Ya.
Ha, ne oldu?
Ne yapıyorum?
Neyse bunu aldım. Bak iki bana istek attı.
Kanka. Beni takip et.
Ben, sen beni takip et.
Sen beni takip et.
Tamam tamam. Devret yok devret.
Tamam. Oğlum ben... Hı.
Davet. Herkes davet attım. Tamam. Pochinki'ye gidiyoruz.
Gitmese miydik? Ku. Hmm, evet çağırma yerleri var. Ben
İstersen school'da gidebiliriz.
abi herkes istediği yere gitsin dedim.
Aynen. Ben school'a gidiyorum. Sen nereye gidiyorsun?
School nerede lan?
Pochinki'nin yanında. Sen de mi school'a geliyorsun?
Hı.
O zaman beni takip etseymişsin.
Çok aşağıdayım ben. Ah be.
Başka bir yere mi gittin?
Hı.
Ben school'a oradayım.
Beni school'da beklesene. Ben ölürsem çağırırsın. Benim çağırma yerleri var.
Bunda çağırma yeri yok herhalde.
Var mavi yerler. Hı. Atladıkları gibi adamlar ölmüş.
La!
O vardı.
Geliyorum kanka.
Bu arada sıkabiliyorsun şöyle.
Uy.
Açık durmasını istersen bitebilir. Oyunda bu arada kart alıp çağırabiliyorsun. Mesela beni öldür şeyle, o yakma şeyle çağırabiliyorsun. Mavi yere gidip benim kartımı alıp. Ama kartın bir süresi var. Alman lazım süreyle. Adam var yanımda. Beni öldürecek. Beni yakamıyor. Nasıl lan? Gel. Gidelim.
Arabayı ben süreceğim.
Gel. Burada yukarıdaki silah hareket ediyor ya, o adam vurmak için.
Onu ben kullanıyorum şu an. Ne yaptın?
İn, indim yani. Adamlar füze atıyor. Füze var oyunda.
Kanka gidip bizimkileri çağırsak mı?
Lan! Lan!
Lan?
Ay.
Neredeyim ben?
Oğlum bekle. Oğlum bekle de kurtarayım.
Arkadaşlar
Ya bekle de kurtarayım.
kartını alıp beni şey yapacaksın, kaldıracaksın.
Ay iyi. Lan. Asın kafanı. Senin yüzünden öldük.
yirmi dokuz kişi mi kalmış? Ne aralı?
Ağır silahla birbirimizden ayrılmayacakmışız. Öğrendin değil mi?
Hmm.
Kafa.
E sen Royal Pass, ben Royal Pass on ikideyim.
Arena, arena, arena silahını düzenliyorum.
Sen? Sen Royal Pass kaçtasın, ben on iki. Ha, ben kafa kaşıma animasyonunu alacağım.
Ben kafa karıştırma animasyonu.
Bak şu. Bu on beşte, ben on ikideyim.
Hmm.
O arkadaşlar galiba şey alacağım ben. U C benim hiç U C'm almadı.
Hmm.
Hadi ya şey yap. Şarjım bitecek beş.
Seninki.
beş.
Şarj aletini al.
Nereye takacağım ki? Neyse şurada ayakta oynarım arkadaşlar.
Kanka.
Ha.
Sabah Umut oturdu ya, onu getir.
Hadi hadi de şey yap, hazır.
Oğlum sen beni takip sen beni takip et, sonra e, senin odanda senin odandaki o şey var ya, onu getir. Koltuğu getir senin odandaki. Arkadaşlar reklamda gördüğünüz gibi bu arabalarda e, sıkma alanı var ve bu oyunda uçak da var. Uçaklar gerçek mi bilmiyorum ama herhalde gerçek reklamda gösteriyorsa.
Arkadaşlar geldim.
Ben hayatımda çünkü ilk defa burayı oynuyorum.
Arkadaşlar şu an başlamadı.
Arkadaşım sayesinde oynuyorum.
Arkadaşlar bunu ilk defa görmüyorsunuz bence. Ben,
Evet, bu kocaman şey her oyunda çıkıyor.
ben görmedim.
Sen bu kocaman şeyi hiç görmedin mi?
Bir kere gördüm, o da dün.
Çünkü çünkü en son dün oynadığın için olabilir mi?
Devrettim.
Bana mı dedin?
Hı hı.
Nereye gidelim? School'a gidelim.
Sık ol, sık ol, sık ol, sık ol, sık ol, sık ol.
Ben sana
<laughs> Ne? Sıcak ol, sıcak ol diyorum.
Ne haber? Allah! Atlayayım mı kanka?
Atla istediğin yere.
School'a atlayayım mı şimdi?
Atla sukula.
Ay çok uzak. Çok uzak. Baksana.
Şu an yakın, şu an yakın, şu an yakın.
Dur tam tam üstüne gittiğimizde atlayayım diyecektim.
Şu an yakın, atla ya.
Neyse. Atla diyorsan atla.
Arkadaşlar gidiyoruz. Bindim ayağıma, geldim kıyamete, aldım ayağımı, aldım ayağımı, aldım ayağımı, aldım ayağımı, aldım. Arkadaşlar beni koru, beni koru. Elimizden şey düt düt alacağım.
Ne alacağım?
Düt düt. Araba. Oyna ama çok ses çıkartma. Biz video çekeceğiz.
O tarafa gitmeyelim.
Bence hiç gitmeyelim oraya.
Allah. Onun içine gir. Eve gir çabuk, eve gir, eve gir.
Ya yapma Ali Mirza. Yapma, sessiz ol.
Bana da bir şeyler bırak. Allah kanka. Kanka koru beni. Tablet kapandı, koru beni.
Neredesin sen?
Allah beni öldürdü.
Efendim? İçerideyiz. Ne? Kardeşim bizim yanım, yanımızda. Bir şey yapmıyor.
Arkadaşlar tabletim kapandı. Şimdi oyuna gireceğim.
Ee,
Sen beni neden beni öldürmeye çalışıyorsun?
La bir daha seninle oynarım. Benim
Hayır, şey senin şeyini alacağım. Kurtarabilirim.
Ama belki adam var yanında.
Taşıyıp götüreceğim, dur seni.
Yukarı kata götür, orada canlandır beni.
Canlandıracağım şurada bir yerde, yoksa adamlar sıkar.
Şu eve gir.
Hayır, orada adamlar var.
Adamlar seni görmeyecek mi? E, bitirmişsin mermisini de bombanı.
Buluyorsun mermisini. Bütün silahlar gibi.
Belki mermisini bulmak çok zordur.
Şurada çağırma yeri var. Oraya gideyim tam. Öl, ölsen direkt çağırayım seni. Neden? Çünkü sen olmazsan öleceksin, kartın kartının şeyi bitecek.
Allah. Kanka.
Heh.
Ta tablet kapandı. Yine kapandı, açılmıştı, kapandı.
Tamam. Şurada adam var. O daha çok uzak ya. Ee, çağırma yeri yok. Neyse gidelim. Kapı tıkladı lan.
Kapıyı çaldılar.
Lan öldün. Kartını aldım. Arkadaşlar kartını aldım. Bir numarayım ben. Yani.
Kartımı aldın mı?
Evet. Arkadaşlar onun kartını aldım. Şu an. Şu an çağırma yerine doğru koşuyorum. En yakın çağırma yerine. Arkadaşlar.
Of, yine kapandı. Oğlum bu böyle olmaz.
Birazcık bekle o zaman. Seni çağırmayacağım zaten iki dakikalığına.
Hem ben değil başkalarını çağırsaydım.
Senin şu an kartını aldım. Bak şeyde. Burada da değil. Şu an ama aldım. Çağırayım mı?
Bence çağır. Hadi Hadi be.
Arkadaşlar hemen kurtaracağım.
Arkadaşım şu an beni kurtarmaya çalışıyor en hızlı şekilde.
Bile bile öldürdüm bu arada. Yoksa seni götüremeseydim orada şey olurdu. Ölürdüm ben de. Se- seni kurtarmak zorundaydım. Ölürdüm ben de yani. Tam şurada.
Hızlı olmaya çalışayım.
Samsun gun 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 gun. Arkadaşlar. Birisi mi sıktı bana?
Sıkmadı.
Araba var yanımızda. Çok şanslıyım. Arabayla bir bug yapıp seni çağırabilirim. Çağır. Çağırıyorum seni. Çağırdım.
Ben de P U B G'ye girdim. Arkadaşlar P U B G'ye girdim, açılıyor.
Raketi basayım sen gelene kadar. Lan. Sen geldin.
Arka.
Bir dakika seni götüreceğim. Senin şarjın biterse götürürüm.
Öldüm. Öldüm.
Şarjın yine mi bitti?
Öldüm.
Öldün mü?
Ay ölmedim, bitti. Yine kapandı.
Seni götürüyorum ben. Seni götürüyorum ben.
Yüzde, yüzde sıfır, boşuna uğraşma. Kanka ben gideyim. Eğer Furkan'ın bakkaldan eve gelince evde olmazsam kötü şeyler olur.
Sen birazcık daha dur çünkü seni kurtardım. Götürüyorum. Sen bu arabada dur, tamam mı? Seni şöyle şuraya bırakıyorum. Sen arabanın üstüne dura koy. Sen artık hep burada kalacaksın.
Oğlum sen bırak beni.
Bıraktım.
Bırak, önemseme beni. Şu an hiç önemli değilim. Tabletin şarjı yüzde sıfır arkadaşlar.
Evet.
O yüzden oynayamayacağım.
Şöyle vurayım. Şöyle vurayım. Sen de düş.
Kendisi eğiliyor.
Şöyle yakayım. Sen patla orada.
Kaç kaç, sen de patlayacaksın.
Senin için ben de öleyim mi arkadaşlar? Ölebilir miyim bilmiyorum. Taşıyacağım dur seni. Seni şurada kaldıracağım.
Arkadaşlar tableti açıyorum. Tablet direkt kapanıyor. Umarım bu sefer kapanmaz. Dur şekil ben halledeyim burayı.
Şu, şunu alıp seni gö- götüreceğim başka bir yere. Oyun boyunca arkadaşlar. Yanmaya çalışacağım şu an. Taha da yansın.
Yapma.
Ne?
Hiçbirimizi öldürme. İşe yarayabilir.
Senin için yanacağım.
Yapma oğlum.
Yanacağım yanacağım diyorum.
He, yeneceksin. Ben yanacağım sandım.
Lan bayıldın. Kurtarıyorum seni.
Bayıldın, arabadan düştü.
Arkadaşlar şu an Taha'yı götürmem lazım. Oyunda kalsın Taha. Ben, benle birlikte.
Yok oğlum, bırak sen beni, bu böyle olmayacak, ben gideyim.
Bari dayın gelene kadar kal. Sonra gidersin zaten direkt. Hucu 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 hucu. Düşme. Düşme sen. Sen düşme. Yeter.
Oğlum bırak beni, düşsem, düşmesem zaten ne olacak?
Yapacak bir şey yok. Seni götürmem lazım.
yirmi dakikadır çekiyoruz.
Evet.
Bayağı uzun olmuş. Pochinki'ye mi geldi?
Evet.
Rozhok.
Poçinki'deymiş.
Sakın Pochinki'ye gitme.
Seni öldürmeyeceğim bu arada. Kalacaksın oyun boyunca.
Ali Mirza. Ali Mirza. Bak onu uzaktan tut, gözün, gözün bozulur, tamam mı?
Arkadaşlar şu an arkadaşlar birazcık ilerlemem lazım. Çünkü şu Taha'yı hayatta bırakmam lazım. Yani Ciz bu arada yirmi dokuz kişi kaldı yani Ciz.
Oğlum bir iki kişi bir, bir kişiyi çıkar yirmi sekiz kişi. Sen de sayılıyorsun onların içinde.
Sen de.
Patlat da şu oyun bitsin.
Arkadaşlar şu an Taha'yı burada ben bıraktım. Senin için gelmeye çalışacağım. Seni bu-, ya, burada kur-, koruyacağım. Bineyim bari.
Oğlum bırak beni öl. Bırak öleyim. Bundan sonra bir işe yaramaz.
Ya hayır, ben adamları böyle sıkacağım. Şey.
Beni düşür o zaman oradan.
Lan. Ben şunu kullanacağım. Heh. Böyle kullanılıyor. Yanlışlıkla arkadaşlar silahımı boşalttım. He, bu bunu gönderiyor. He, bir kereymiş. Çıkıp yine girdiğim zaman. Olmuyor arkadaşlar. Seni kurtaramayacağım. Benzinim varsa kurtarabilir miyim? Üst taraflardan ben benzin bulup hemen seni alacağım.
Oğlum bırak beni, işe yaramaz bundan sonra.
Yarar. Seni yem, yem kullanacağım belki de.
O zaman ben gideyim kanka.
Neden?
Bilmem dayım eğer beni bakkaldan geldiğinde evde görmezse kötü olabilir.
Bence kötü olmaz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, görüşürüz.
Bugünlük bu kadar çekiyoruz. Ben gidiyorum. E, evdeyken evde tek başıma çekebilirim.
Evet arkadaşlar, Taha'nın kanalını izlemeyi unutmayın.
Görüşürüz. Şeyma Haskırış kanalını izlemeyi unutmayın.
Ne?
Abone olun.
Ne?
Şeyma Haskırış kanalı ya benimki.
Şeyma Haskırış arkadaşlar. Hepsi büyük.
Lütfen e, abone olun ve izlemeyi unutmayın ve bildirimleri açık tutun. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Bir iki dakika daha kal. Sonra git hemen.
Oğlum yok, e, dayım evde görmezse kötü olabilir.
Hmm. Bay bay, ne diyeyim.
Hadi görüşürüz kanka, selam.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar ben şu an şey yollayıp geleceğim.
Gelirsin yani. Arkadaşlar yolladım.
Beni izlemeyi unutma. Ben de seni takip edeceğim.
Tamam. Bildirim tuşlarını aç. Her şeyi.
Bildirim tuşunu açmıştın sen.
Tamam o zaman zaten bütün videolarımdan haberdar olursun.
Görüşürüz kanka.
Görüşürüz kanka. Aa, oyun alanı daralıyor. Arkadaşlar şimdi ben videoyu bitiriyorum. Çok dakikalı oldu. Bay bay. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın.